Çok yanaşma. Üçü düz düz tut direksiyonu. Üçü yarıdan kes. Arka camın köşesinden. Acele etme, ne yapıyorsun?
Abi öyle bir tarikata denk geldim ki içeride işemeli sıçmalı ayım vardı.
Kestin mi yarıda?
Evet hocam.
<laughs> Elin ayağın durmuyor. Tam sağ yap. Acele etme, bir dur. Ha, tam sağ yap. Gel geri. Yavaş gel. Sol aynaya bak. Sol, sol ayna hariç her yere bakıyorsun.
Kafayı gördün mü nasıl şeyler yaşatıyorum?
Bir değil, ikinci duba. Gör, dur. Çok güzel. Topla. Sol değil, toplayacaksın. Bir tur daha çevir. Heh, tamam, al geriye. Niye boşalıyorsun arabayı?
Ayağım rahat etsin diye.
Tamam, ben Allah'a havale ettim, konu kapandı.
Gel geri. Aynanın ucu dubanın üstüne gelsin. Sağ aynanın ucu dubanın üstüne gelsin. Yavaş. Geldi mi?
Evet hocam.
Tamam, tam sol yap. Allah kabul etsin. Sağdaki duba ekranla birleşsin. Ben okuyorum, sen gel. Buraya bak sadece, gel. Orhan, buraya bakacağım, buraya. O- Ya niye topluyorsun? Heh, buraya bak. Buraya niye bakıyorsun?
Oradan bakıyorum hocam, değiyor mu değmiyor mu?
Neye bakıyorsun?
Çizgiye değdiriyoruz hocam. <laughs>
Ya ölçüyü vereyim. Sonra kontrolünü yapacaksın ya.
Evet hocam.
Değmiyorsa ondan sonra sana onun metodu var. Ya ileri geri yapacaksın ya da çıkacaksın, ikinci hakkını kullan.
Değdi mi hocam sağ çizgi?
Lastiğin dibine bak bakalım.
Kurtardı ya.
He? Bir rahat durmuyorsun ki sana.
Tamam, aldık.
Yetişemiyorum hareketler böyle.
Aldık ehliyeti, aldık aldık.
He? Al, al,
Aynen aynen.
al bire.
Aldık ehliyeti.
Allah mesaj.
Çıkıyoruz mu hocam?
Ders anlattırmıyorsun bana. Al. Gel sağlı. Gel sağlı gel.
Park çizgi hocam.
<laughs> Bir dur cibimden. Al ileri, ileri al. Sıraya gir. yirmi beş metreye gireceksin. Gel sağlı gel.
Geçeyim mi abi?
Sıraya gir. Adamı niye geçiyorsun? Adam. Sen harbiden dolmuşçu gibisin ya. Geldin bunlar adamların aklını alacak.
<laughs>
Çocukların hepsi burada Alzheimer. Senin gibi kurt değil ki.
Ben de bilmiyorum hocam hocam.
Sen onun önüne geçersen korkar hepsi.
Gaza basıyoruz gidiyor hocam <laughs> araba biz de.
Ya, al ileri. Şimdi onun olduğu yerde biz bekleyeceğiz sıramızı. Aha ya. Yağmur da ya silecekler <laughs> açtı.
<laughs>
Eli ayağı durmuyor ya. Silecekleri açtı. Bak nasıl başta güzel ortaladı.
Evet hocam.
Direksiyonunu böyle dümdüz tutacaksın, geri geri geleceksin. Basit.
Burada amaç düz gidip düz gelmek mi hocam?
Aynen, çizgiye değmeden.
Anladım. Hani sağa sola gelsek de olur mu?
Bakıyor yani alkollü mü? Çizgiye şeyde hat üzerine gidebiliyor mu? Alkollü mü? Yani kafa sağlığı yerinde mi? Geri geri de gidebiliyor mu? <laughs> Gidebiliyor mu? Buna bakıyor ya.